Masal tanımlarından sonra masal tanımlarına bir eleştiriler yaklaşım kısa bir videomuz var. Türkiye masalları üzerine yapılan tanımların Namık Kemal'in Celal Mukaddimesi'nden çağdaş masal araştırmacılarının incelemelerine varan uzun bir masal yolculuğu var. Ne var ki bugüne kadar yapılan masal tanımları araştırmacıların soruna kavrayıcı bir bakış açısı getirmekte zorlandıklarını düşündürüyor. Pertev Naili Boratav masalı nesirle söylenmiş, dinlik ve büyülük inanışlardan ve törelerden bağımsız, tamamıyla hayal ürünü, gerçekle ilgisiz ve anlattıklarına inandırma iddiası olmayan kısa bir anlatı olarak tanımlar. Diğer bir masal araştırmacısı olan Saim Sakaoğlu ise Boratav'ın son sözü masal tanımını, söz konusu tanımını şöyle eleştirir. Bu tarifteki inandırma iddiası olmayan ibaresi müşahedelerimize pek uymamakta, yani gözlemlerimize. Çünkü masalın hakiki dinleyicisi olarak kabul edeceğimiz medeni insanlardan hemen hemen hiç istifade etmeyen, kültür ve tahsil yönünden zayıf olan insanlar masalların gerçekten olduğuna inanır. Gerçekten de öyledir değil mi? Bir şehirdeki insanla bir kasabada veya köyde, e, Bozkır'da yaşayan bir insanın masala bakışı elbette farklıdır. Eleştirilen bir tavır değil ama farklıdır. Haksızlığa uğrayan masal kahramanları için üzülürler. Masalın iddiası inandırmamak olsa bile bu anlatandan çok dinleyeni ilgilendirir. Onun sorunu aslında, inanıp inanmamaz onun sorunu. Belki kültürlü kimseler masalı dinlemek bile istemez ama boş vakitlerini masal dinleyerek geçiren şehir görmemiş kimseler, bilhassa kadınlar masallardaki olaylara inanmaktadır. Çoğu da batıl inanç şeklinde halen Anadolu'da, İç Anadolu'da, Doğu'da, Karadeniz'de yaşamaktadır. Ne var ki genelde halk bilimi, özelde masal çalışmalarının bugün geldiği nokta bu tanım ve eleştirilerden daha farklı bakış açıları geliştirmeyi gerektirmektedir. Halkın dini inançları, büyü ve gelenek gibi kavramlar folklor çalışmalarının temelinde yer alır. Bu kavramlardan soyutlanmış bir masal tanımı araştırmacının eksik bir bakış açısıyla yola çıkmasına neden olacaktır. Sözlü kültür ürünlerinin birçoğunun Sakaoğlu'nun sözünü ettiği şehir görmemiş kadınlar ve kültür ve tahsil yönünden zayıf olan insanlar tarafından üretildiği ve anlatıldığı düşünülmekte. Halk biliminin temel dayanağı olan ve çağdaş halk bilimciler tarafından yeniden tanımlanan halk kavramıyla çelişen bu ifade üzerine düşünmek söz konusu kabul edişlerin kırılması için atılmış bir adım olarak değerlendirilmelidir. Yani bu Pertev Naili Boratav'a karşı çıkış. Masal içinde geliştiği toplumun gelenek ve görenekleriyle yoğrulmuş din ve büyü anlayışını dile getiren, şehir görmemiş kadınlar da olsalar kendi kültürel kodlarını masal diliyle dokuyan masalcıların kurgulanmış gerçekliklerini taşıyabilen bir türdür. Sözlü kültürde canlı bir gösterim olan masal yazılı kültürde dönüşüm geçirmiş, metin olarak ön plana çıkmıştır. Masal türünün tanımlanması içerdiği bu değişken yapıdan dolayı önem kazanmakta. İster yazılı olsun, ister sözlü kültüre ait olsun edebi bir türün içeriğinin tanımlanması titiz bir çalışmanın sonucu olmalı. Her tanım araştırmacının yaklaşımını ve masalın yaşatıldığı kültürün algı biçimini yansıtma çabasının bir parçası olarak görülmeli. Yani kültürden bağımsız tanımlı yapılmamalı zaten. Dolayısıyla yapılan tanımın tutarlılığı kişinin üzerinde çalıştığı türe yaklaşımını berraklaştıran, araştırmasının yönünü belirleyen bir güce sahiptir. Masallar elbette birçok farklı araştırmacı tarafından farklı biçimlerde tanımlanmıştır. Ancak masal nedir sorusunun cevabı düşünüldüğünde masalın sadece yazılı bir metinden ibaret olmadığı, aynı zamanda sözlü ve gösterime dayalı, gösterimden kastı yazıya geçirilmeden önce halk arasında anlatılmasıdır. Bir tür olarak masal anlatıcıları tarafından yüzyıllardır anlatılan ve kuşaktan kuşağa aktarılarak devam eden, içinde olağanüstülükler ve diğer türlerden izler barındıran bir anlatı ve anlatma geleneği olduğu bilinmelidir. Buradan sonra artık masalın özelliklerine geçeceğiz. Şekil özellikleri gibi. Onunla devam edeceğiz arkadaşlar.